Merhaba, bu videomuzda cari hesap hızlı bilgi değişikliğindeki bilgi değişikliği sekmesini inceleyeceğiz. Bunun için işlemler sekmesinden cari ve cari hesap hızlı bilgi değişikliğine tıklıyoruz. Açılan ekranda ilk olarak kayıt arama kriterlerinden carilerimizi listeleyelim. Daha sonrasında listelediğimiz bu carilere bilgi değişikliği sekmesinden hangi bilgilerini değiştirmek istiyorsak ona uygun olarak değişikliklerini yapacağız. Bilgi değişikliği sekmesine tıklıyoruz. Bu ekranın genel mantığı alt kısımda listeli carilerden değişiklik yapmak istediklerimizi seçip hangi özelliğini değiştirmek istiyorsak üst kısımdan belirledikten sonra ilgili güncelleme butonu ile güncelleme işlemini tamamlamaktır. Alt kısımdan cari hesabımızı yandaki boşluğa bir kere tıklayarak seçebiliriz. Eğer birden fazla hesapta değişiklik yapmak istiyorsak C T R L tuşuna basılı kalarak cari hesapların yandaki boşluklarına tıklayabiliriz. Veya mouse yardımı ile sol tıka basılı kalarak imlecimizi seçmek istediğimiz cariler boyunca sürükleyebiliriz. Tekrar üstüne tıklayarak seçmek istediğimiz carimizi seçiyoruz. Değişiklik yapacağımız cari hesabımızı seçtikten sonra üst kısımdaki yeni cari hesap alanından hesap türünü ne ile değiştireceksek onu seçiyoruz. Örneğin hesap türünü tedarikçi olarak değiştirmek istediğimizi varsayalım. Tedarikçi hesap türünü seçtikten sonra yan tarafta bulunan hesap türünü güncelle butonuna tıklıyoruz. Çıkan uyarıyı onayladıktan sonra güncelleme işlemi tamamlandı uyarısını alıyoruz. Müşteri firmamız tedarikçi olarak değişmiş oldu. Bu şekilde bu işlemi birden fazla cari hesaba aynı anda uygulayabilirsiniz. Eğer cari hesabımızın grubunda bir değişiklik yapmak istiyorsak ilgili cari hesabımızı seçtikten sonra üst kısımdan yeni hesap grubunu seçerek hesap grubunu güncelle butonuna tıklıyoruz. Çıkan uyarıyı onayladıktan sonra güncelleme işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiş oluyor. Yeni satış personeli güncellemesi için cari hesaplarımızı seçtikten sonra yeni satış personeli alanından satış personelimizi seçiyoruz ve ardından satış personelini güncelle butonuna tıklıyoruz. Yine aynı şekilde uyarıyı onayladıktan sonra iki adet kaydımızın güncellendiği uyarısını alıyoruz. Cari hesaplarımızın durumunu da aktif pasif seçeneklerinden birini seçerek güncelleme işlemini durum güncelle butonu ile gerçekleştirebiliriz. Yine cari hesap kartlarında bulunan risk aşımında yapılacak işlem seçeneklerini de bu alandan hızlı ve çoklu bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yine cari hesap kartlarından tanımlanan risk limitini bu alandan cari seçerek çoklu bir şekilde güncelleyebiliriz. Güncellemek istediğimiz limit tutarını boş kutucuğa yazdıktan sonra yan tarafta bulunan risk limiti güncelle butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Cari hesap kartlarındaki referans carisini de yine bu alandan güncelleyebiliriz. Referans carisini güncellemek istediğimiz cari hesabını seçtikten sonra referans carisi alanından üç noktalı butona tıklayarak cari hesap listesinden Güncellemek istediğimiz carimizi seçiyoruz. Referans cari güncelle butonuna tıkladığımızda referans carimiz güncellenmiş oluyor. KOBİERP yazılımında cari hesaplar için hızlı bilgi değişikliği sekmesinde yapılacak işlemler bu kadardı.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİERP.